Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlere nasıl trambolin yapabileceğinizi göstereceğim. İlk öncelikle şu düzeneyi kurmanız gerekiyor. Merak etmeyin, bu düzeneyi kurmayı da göstereceğim. İlk önce zıplayışını göreceksiniz. Şu ortaya suyun içine gireyim. Bunu yakayım ve gördüğünüz gibi çok yükseklere zıplıyoruz. Tabii bunu Survivor'da yapabilir miyim diye soruyorsanız, hayır, yapamazsınız. Survivor'da yaparsanız zaten havaya uçarsınız. Arkadaşlar, şimdi ne gerekiyor bize? Şimdi obsidyen isteğe göre altınızın havaya uçmasını istemiyorsanız obsidyen kullanın. Ben obsidyen kullanacağım. Şimdi bir tane boşluk seçin. Tamam, burayı işaretleyin, zaten kıracaksınız. Şöyle TNT'leri onun etrafına doldurun. Bunu kırın. Tabi arkadaşlar bu 13.0 için geçerli. Etrafını... Aa, bir dakika, yanlış yaptım. Ben obsidyenle beraber yapacağım. Altı patlayınca çok hoş bir görüntü çıkmıyor çünkü. Şöyle. Buraları dolduralım. Şöyle şuraları ve burayı da doldurduktan sonra şöyle şöyle şöyle. Burayı da doldurduktan sonra son bir tane daha şey yapıyoruz. Şöyle kırıyoruz kenarlarını. Tabi obsidyen yapmakla uğraşmak istemiyorsanız yapmayabilirsiniz yani. Böyle ya. Evet. Şimdi bunları obsidyenle kaplayın her tarafı. Yani obsidyene gerek yok dediğim gibi. Ama artık diğer türlü yaptığınızda pek uğraşmıyorsunuz ama yapmakla. Yani altınızda kötü bir görüntü çıkıyor. Hem şunu tekrar tekrar kullanabilirsiniz. Altınızda şey olmadan.
Obsidian'i bedrock olarak da koyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şuraya bir tane bedrock alalım. Evet. Şöyle. Bir dakika. Şöyle, şöyle, şöyle. Kenarlara geçmeyecek şekilde yapıyorum. Evet, yaptım. Şimdi TNT'leri sarıyorum yine aynı şekilde. Ve ortasına bir su koyuyorum. Şimdi redstone'u alıyoruz. Dediğim gibi 13.0'da sadece redstone olduğu için yani modunuz varsa yaparsınız herhalde diğer sürümler için. Şöyle bu redstone'la etrafını kaplıyoruz tüm TNT'lerin. Ama sadece bir tane boşluk bırakıyoruz şurada. O boşluğu da lever koyuyoruz. Adını unuttum. Bu ne Türkçesi bilmiyorum Türkçesini. Evet. En ortasına da, ortası gerekmiyor illaki. Ortasına da leveri koyuyoruz. Elimize bir kılıç alalım. Ve suyun tam ortasına giriyoruz içine yani. Şu leveri indirdiğimizde bunlar yanmaya başlıyor. Ve havaya fırlıyorsunuz gördüğünüz gibi. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, siz de yaparsınız. Çok güzel yani. Tercih ederim yani. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.